Yaşam Boyu Tiyatro Onur Ödülü. Yale Üniversitesi'nin tiyatro bölümünden master derecesiyle mezun oldu. bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'a dönerek Muhsin Ertuğrul yönetimindeki küçük sahneye girdi ve Cinayet Var adlı oyunla ilk kez Türk seyircisinin karşısına çıktı. bin dokuz yüz elli beş yılında Papaz Kaçtı komedisiyle Dormen Tiyatrosu'nu kurdu. Uzun yıllar tiyatro oyunculuğu yaptı, oyunlar sahneye koydu. bin dokuz yüz altmış altıda sinemaya geçti ve iki film yönetti. Bugüne kadar yüzün üzerinde karaktere bürünen usta sanatçı, çeşitli tiyatrolarda otuz ikisi müzikal yüz kırk oyun sahneye koydu. Sürçülisan Ettikse ve Antrakt adlı iki anı kitabı ve aralarında Hisseli Harikalar Kumpanyası, Şensaz'ın Bülbülleri, Yolun Yarısı, Günaydın mister Whale, Amfitriyon iki bin ve Bir Kış Öyküsü gibi yapıtlar bulunan dokuz müzikal yazdı. Şehir tiyatrolarında on altı yıldır oynanan Lüküs Hayat ve İstanbul Operası'nda Kral ve Ben müzikallerini sahneye koydu. Hacettepe Üniversitesi'nden Onursal Bilim Doktoru unvanı alan ve devlet sanatçısı olan Büyük Usta, halen Yapı Kredi Sigorta ve Yayla Sanat Merkezi'nin sanat danışmanıdır. Yaşam Boyu Tiyatro Onur Ödülü'ne Haldun Dormen layık görülmüştür. Usta sanatçıyı büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Yaşam Boyu Tiyatro Onur Ödülünü takdim etmek üzere Yakacık Balkanlar Koleji Ortaokulu öğrencilerimizden Tuğba Ünzile Öztekin ve Ege Uludağ'ı sahneye davet ediyorum.
Törenimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Gençlerden bu ödülü almak beni ne kadar mutlu etti bilemezsiniz. Gençlerden ödül almak her zaman beni mutlu ediyor. Ben hayatımı zaten gençlere adadım. Etrafımda şu anda yalnız gençler var. Ve benim en büyük işim gençlerle bir şeyleri paylaşmak, bildiklerimi onlarla e, gerçekten paylaşmak. Hep söylüyorum, size de bu, bunu şey olarak, motto olarak e, kabul etmenizi rica ediyorum. Bir mum yakmak bütün dünyayı aydınlatmak demektir. Yani bir kişiye bir şey öğretirseniz, o da iki kişiye öğretirse, üç kişiye öğretirse. Onun için ben hayat boyunca mum yakmaya devam edeceğim. Size de aynı şeyi tavsiye ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun.
Usta sanatçı Haldun Dormen'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.